Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a, El Pesico'nun evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emrecan'ımı.
Selamun aleyke.
Nasılsın Emrecan'ımı?
İyiyiz abicim. Stres şarkı aldım streslerimi atmak için.
Abicim işte sana çok stres çarkı lazım çünkü bugün yine kaybedeceksin.
Gel bakalım.
Cuma günün şeyini atabildin mi?
Bozmadım bak hiç. Ne?
Cuma gününün üzüntüsünü atabildin mi kaybettiğin?
Ne yaptın? Sen az kalsın 8 diyordun. Onun üstüne attım abi. Ben 8'den sıyrıldın ya.
Seki oğlum. Tamam. Gençler Emrecan Kan'daki maçı izleyin. Neler yaptım ona görün bakalım. Ve puan durumunu görüyorsunuz.
Hiçbir şey.
Güncel olması da lideriz. Yolumuza devam ediyoruz. Boom dedik. Başlıkta görmüş olduğunuz gibi Süper Lig takımımız geldi. Bugün Emrecan Süper Lig takımımı yenerse Prime takımımdan 5 bingo yapıyorum.
Prime takımından.
Yani abicim takımımı resmen çökertme fırsatım var.
Prime takımından yapıyorsun.
Evet.
Tamam. Tamam.
Gençler Prime takımdan 5 bingo yapıyorum. Böyle de yürekliyiz. Böyle de meydan okuruz. Şaplak City'nin gücü. Abicim kaç like bekliyoruz?
Abicim 5000 like fazla bile size de. Yani 4000 gelir belki.
Gençler bu büyük meydan okumanın hatırına bir 20.000 like yardırın.
4000 gelse size fazla.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Abicim dondurmayla frikik golünü unutabildin mi?
Hangi hatırlamıyorum ki.
Gençler çöp takımı görüyorsunuz. Yani bitmiş bu takım. Nedved'e bak hele çöp ya.
Nedved çöp mü? 45 metreden frikik yerken öyle diyor muydun?
105 oynuyor. Haydin maça.
Hani 105 ben onu Ümit abi 105'ten oynamıyor.
Bu arada kardeşim.
Ben frikiğine bastığım için 105 oynuyor.
Tamam. Tamam. Sefa Yiğit kardeşimden sana bir şiir var.
Kim o abi? Kim?
Ümidi golleri sapladı. Bütün kupaları topladı.
Tamam. Tamam.
Emcan anca ağladı.
Tamam.
Tek bildiği kamerayı kapatmaktı.
Tamam. Bu mu?
Keşke PES'e hiç başlamasaydı.
Tamam.
Gözlerimizi kanatmasaydı.
Bu mu? Bu kadar mı? Bu muydu?
<laughs> Gençler şampiyonların mekanı şaplak yuvamızdayız.
Buna şimdi akrostik şiir mi diyoruz? Beyler burası ilkokul değil, lütfen garip garip şiirlerinizi yazmayın şu videolara.
Mükemmel bir atmosfer var. Süper Lig takımı şovunu yapacak.
Burada videoyu izleyen 30 yaşında adamlar var. Şöyle garip garip şiirler yazmayın.
Abicim, stadımıza yeni bir gol sevinci getirdim.
Ha? Ne yaptın abi benim?
Birazdan gol attığımda göreceksin.
Hemen doğrulayalım bir tane şeyi. Bomba plasiği artı 2. Var mı?
Hayır bugün Süper Lig, bugün hiçbir şey yok.
Abi!
Osimhen kaç oğlum? Osimhen seni yalnız başına dağıtacak ki.
Gel sana, gel sana, gel gel. Gel sana.
Geldim abim. Bak bana böyle gel abim. Bana lütfen böyle gel. Ve gol. Hadi be.
Aman beyler kusura bakmayın, tamam. Bir daha yapmayacağım onu.
Orkun girdi araya. Leroy San! Osimcan?
İlla benim hatamdan gol atsın ki bana sövsünler, hemen gol atması lazım.
Hayır abim çünkü çok büyük bir challenge var. Beni bugün...
Ya pasa basmaktan.
Bak benden bugün hiç şey eğlence göremezsin. Bugün benim çok büyük bir meydan okumam var.
O zaman seyir zevki gol de göremeyiz senden.
Evet abi bugün şey bomba yok. Bugün sana Prime Ümidi kalenin içine girme golleri var.
Zaten göremiyoruz ki. Zaten göremiyoruz ki son 3 aydır falan.
<laughs> Daha sana geçen kaleci dondurmayla free kick attım. Geçen yakında Instagram'a gelecek.
Instagram'da profil resmini değiştirdim yani.
Hayır şey ben onu Reels olarak atacağım abi, o golü atarız yani bir Reels olarak.
Neresi? Realistik bir gol mü abi sence o?
Evet kaleciyle
O zaman ben Muslera'yla attığım free kick gollerini o zaman post atayım.
Uf!
Al şu golü bir ya.
Oh!
Ne?
İşte bu! Bomboş kale kim o? Sil onu hemen Vieri!
<laughs> Tamam gençler, momentum bizde. Stadımın etrafına baksana bir, hoşuna gitti mi?
Ne?
Bak Turuse'nin resmini yaptım oraya.
Reklam mı? O ne resmi o?
Panolara.
STG logosu gibi.
Abicim şey var işte, kabak, bal kabağı var.
Abi Cadılar Bayramı kutlamıyoruz. Niye onu kutluyorsun? Günah değil mi? Ha?
<laughs> Orada Cadılar Bayramı mı yazıyor oğlum?
Sen Müslüman değil misin abi? Cadılar Bayramı, statta Cadılar Bayramı niye kutluyorsunuz? Bizde yok beyler.
Oy.
Biz Müslümanız, rahat olun.
Tövbe tövbe.
Helal, tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ümit abi ama kaldırır mısın? Ben tepki veriyorum şu an sana.
Ne alaka oğlum, o Cadılar Bayramı'yla alakası yok ki onun. Şöyle gördüm ve gol.
Ya.
İzle abim! Bak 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 sağ tarafa bak, kuru kafaya bak. Sana selam olsun kuru kafadan.
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Gençler, Osimcan.
Hani nerede? Nerede?
Osim go. Osim baby.
Göster görelim.
Gol attın da kaçırdın orada, izlersin videodan. Bak orada arkada gördün mü kuru kafayı?
Onlar Cadılar Bayramı kutlamaz senin.
Tövbe tövbe. Sen kafayı yemişsin. <laughs> Kıskanma. Keşke şurada da gösterse kuru kafayı ya.
Beyler biz Müslümanız, Şeker Bayramı kutlayacağız. O yüzden oraya asmayacağız bir şey.
<laughs> Ramazan'da şeyler gelsin, onları da koyarız. Rafa Silva, Rafa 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 Silva, Rafa Silva bıraktı şimdi Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Oha yavaş be. Kim o Fletcher çöpü ya?
Gerçi çöp mü? Ben çok memnunum.
Ver abi.
Çok güzel geçti Pavel Nedved. Okay Mokay'ı peşinden götürüyor. Nedved gidiyor. Nedved hala gidiyor. Ned lan yüzünü kodunu.
Aslanım benim be. Ona vurdurmadın ya oğlum.
İngilizce burada oğlum.
Sen ne gurur duyuyorum. Şimdi arkası bomboş.
Sen ne biliyorsun?
Hadi beyler. Arkası bomboş. Samuel Eto'o. Eto'o. Eto'o yetişemezler. Eto'o. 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 Penaltı.
Hayır!
Bu. Çok güzel aldım. Dakika dakikasına bekledim gençler. Adımına adımına bekledim bak.
Ortaya mı atacaksın?
Evet abi, üzerine vuracağım güzelce, abanacağım. Orkun değil abicim, Rafa Silva atsın ya, değişiklik olsun. Üzerine vuracağım abim, hiçbir yere zıplama. Rafa Silva. Güm! Üzerine vuracağım dedim. Rafa Silva! Süper Lig takımıyla da 5 puan kaybetmezsin be. Şu an 5 puandayız gençler.
Beyler tekrar söylüyorum. Ümit abi şu an Süper Lig takımıyla oynadığı için yemin ederim. Alakası yok. Ben size hatırlamayanlara ben orayı kırpacağım için bir daha söyleyeceğim. Ben biliyorsunuz ki 2019'da
Geliyorum. Allah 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 Allah. Ya Süper Lig takımıyla 8 atarsam? Hadi!
hatırlıyorsunuz ki yedeklerin yedeğiyle şampiyon olmuştum. Ümit abi ağlamıştı. Aynı şey oluyor şu anda. Bildiğiniz güçsüz takımla oynuyor diye momentum veriyor oyunu.
<laughs> Hayır Ümit, sen diyeceksin ki Ümit abim Prime oynadığı zaman ben hiçbir şey yapamıyorum.
Öyle zaten, vallahi öyle. Senin Prime'ın bitti, sen bittin.
Ümit abimin kayıp bomba plase deneyip bana fırsat vermesi lazım.
Benim Prime'ın artık yok, açılmadı.
Geleceğim.
Ümit abi buradan atarsam artı 5 veriyor mu?
Buradan at.
Tamam.
Hemen kendi kaleme at. 3 üçlük gol sayıyorum.
Artı 3 mü?
Hayır, 3, şu an 3-2 olacak maç.
Ya abi kimsem yok. Daha fazla bir iddia ver ya.
Hayır oğlum, 3 gol sayıyorum.
Kaleciyle atarsan ne yapıyorsun?
3 gol artı yenersen 7 puan.
Tamam.
Daha ben ne sayayım, neler anlattım.
Tamam.
Hadi hocam buradan bir top seksin.
Doğru.
Bismillah. Ne yapıyorsun Dida ya? Bu arada kalede Günay vardı, unuttum lan.
Günaydın.
<laughs> İğrenç tabi bir daha. <laughs>
Hadi be. Hadi be.
Aman beyler gol mol yiyip şunlar.
Pavel Nedved harika bir şut hemen. Mor şut bile değil. Ya sen nasıl bir adamsın oğlum?
Çöp.
Sen nasıl bunları vurabiliyorsun?
Çöp.
Allah'ım Kur'an çarpsın. Ya Ümit abi he he he.
Dünyanın en kötü olsu.
Tabii canım, tabii canım, evet evet evet. Ya şu şuta bir bak, şu şuta bir bak ya, şu şuta bir bak.
Kale dondurma olsaydı yemezdi.
Gerilmeden 90'a.
Dondurma olsa yemezdi.
Dondurma başka şeyler yerdi, ben onu verirdim onu da.
<laughs> Şöyle gördüm.
Hemen diğer golümüzü atalım. 8 mi atacaktın bana?
Roberto, Roberto, Roberto. O da bıraktı. Hayır ben kazanayım, bana yeter.
Sen bana daha demin 8 atacaktın, öyle şeyler diyordun. Victor şimdi
Biz maçın ciddiyetinin farkındayız. 5 bingo prime takım kaldırmaz bu takım. Şöyle gördük gençler orada yani para zaten zar zor para harcıyoruz toplara. Ver abi.
2 avansın bittiyse o zaman senin o bingona başlıyoruz.
Sen bu maçı çevirebileceğini mi sanıyorsun lan? Sana faul yok abim.
Hocam.
Sana faul yok. Rafa Silva.
Hocam.
Hadi beyler yürüyün. Samuel Eto'o kaçtı şimdi. At oğlum ona çalımını ve Eto'o çalımını attı. Leto, Eto'o, Samuel Eto'o, Rafa Silva istedi. Rafa Silva verdi pasını ve gol. Aa!
Adamın dibi. Baba Osimhen'e sövdü de gördün mü?
Aa! <laughs> Bu gol nasıl kaçar Osimcan? O senin için en basit goldü ya.
Ya şu statta tavşan var. Şu stadın ciddiliğine bakın ya.
Ve gol. Oh!
Oo kafayla.
Ve gol. İşte bu! Kuru kafasına gelsin abim. Leroy Bombacı Sane. Sana ne, bana ne, Emrecan'a atke. Abicim. Efkar bastı. Osimhen indiriyor. Sane vurdu, Zidane tokatladı. Sane bir daha vururum lan kafana dedi ve gol aso. Abim ama bak bir üzülüyorsan. Bir üzülüyorsan ben bu oyunu silerim. Bir daha da oynamam.
Tamam kırmızı kart aldım. Tamam kırmızı kart aldım. Kırmızı kart.
Hayır hocam. Aa, işte bu. Sen öyle top sürerken ben izleyeceğim mi abim? Şuraya verecek. Sağ ol abim. Huh! Sağ ol abim. Hadi beyler. Leroy Bombacı. Leroy Bombacı. Şımarabiliriz. Hop. Leroy Bombacı. Bak çekmesen goldü. İnsan mısın sen?
Bir kere çektim. Bir kere çektim. Ayrıca gol de değildi.
Gençler kaleciyi hangi tuşla geçiyoruz yorumlara bir yazın. Hemen gelir zaten.
Yazmayın beyler. Yazmayın beyler. Yalan söyleyin.
Şaplaksi taraftarı yorumlara bir yazın.
Çok güzel Christian Vieri geçti.
Kaleciye neyle geçiyoruz?
Ya hakem yok musun sen?
Abicim 4 dörtlük kaldık. Vieri 2 saat ayağa kalkamıyorsa biz ne yapalım? Hocam Okay'a faul var.
Hocam ne oluyor ya?
Dakika 80 artık biz bir tehlike. Hocam kavga çıktı.
Ya kırmızı kart. La abi niye vermiyor kırmızı kart?
Abim şu kavgaları bir izlet ya. Bakalım kırmızı verdi mi?
Dur sana daha güzel bir şey izleteceğim şimdi.
<laughs>
Geliyor, hazır mısın?
Hazırım abim.
Pavel!
İşte bu.
Ya çok yakın ya.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Tamam, kırmızı kart artık.
Hiçbir şey yok hocam.
Oynamam. Eğer bu hareket kırmızı kart değilse kamerayı falan kapatırım.
Bakalım.
Kamerayı falan kapatırım.
Nedved'in ayağı kırılsa da Emrecan iyice bir çıldırsa. Ne var ha?
Kırılsın.
Uyardı bak.
Kırıldı mı?
İşte bu!
Ümit abi oynamak istemiyorum ben.
Nedved'in ayaklarını kırarım.
Tamam. Oynamak istemiyorum ben. Bu o hakem inadına.
Tamam 3-1 bitirelim abi. 3-1 bitirelim abi. Çıktım abim. Gençler Abraham, Edson Alvarez ve Fred girdi oyuna. Artık son
Carlos Tevez! Ne?
10 dakika Emrecan'ın bacaklarını kıracağız.
Günay.
Maçı soğutacağız. Allah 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 Allah. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Kaç Osimhen? Osimcan, Osim Go, Osim Bey, Osim Joe, Osim Joe, Osim Bo, Osim Bo, Osim Bo, Osim Bo, Osim Bo, Osim Bo, Osim Go, Osim Joe, Osim Joe. <laughs> Gençler bomba atmayan ümidi istiyoruz diyordunuz. Alın size bomba atmayan ümidi. Tiki taka bum bum. Yani böyle mi oynayalım yani? Kalenin içine Emrecan gibi mi oynayalım? Kontra atak, kalenin içine gir. Böyle mi oynayalım? Abicim kuru kafa. Emrecan'ın kafası çıkıyor gençler gol attığımızda. Abicim o 3 puan artı 3 puan, şu an 6 puandayız. Nasıl hissediyorsun? Gucci kırarım bacaklarını senin ha.
Benim videomda kaptırdığım puanı aldın. Hiçbir şey hissetmiyorum yani. Puan farkını açtığımda yok yani. Sadece kaptırdığım puanı geri aldım.
Tamam biz puan farkını açıyoruz demedik. Süper Lig takımıyla 6 puan alıyoruz dedik abi. Nasıl hissediyorsun?
Al.
Guti. Oo keşke Guti bende olsaydı oynatabilirdim be.
Nasıl? Niye?
Beşiktaşlıydı.
Ha.
Gençler Sneijder ve Guti'yi de oynatabiliriz ama çıkaramadık. Ben Guti'yi açayım ya. Guti hangi toplardaydı?
Geçti geçti. Açamazsın daha.
Onu Süper Lig takımına ekleriz. Rafa Silva. Ben de atacağım Ümit abi diyor hocam. Hocam ver de bir Carlos'la atayım, bu maç yakışırdı ya. Hücum beyler.
Ben hiçbir şey demiyorum bu maça.
Oho.
Momentumu aldın yine Süper Lig takımıyla.
<laughs> Ya oğlum. Çocuklar gerçek sanacak ya. Ona üzülüyorum.
Al. Puan farkını beyler tamam, en azından bir puanımızı aldık tamam.
Guti.
4-2. 6 puan tamam. O verdiğim puanı da alamıyorsun bana. O iyi oldu sana.
Şu an çok mutlusun.
Sana verdim. Çok mutluyum. En azından bir kazancın yok şu an bu maçta. Farkındasın değil mi?
Abicim Süper Lig takımına yenilmek sana yeter.
Kazancın yok. Kazancın yok.
Bak Süper Lig takımına yenilmek sana yeter abim. Rafa. Hemen şu golü telafi et abim. Oha ne oluyor lan? Hocam.
Hocam adama salıyorsun şu an momentumu. Of. Ya hocam ne var ya?
Ama bir puan daha hemen bir puan daha düşürelim.
Kimle vurmayı düşünüyorsun abi?
Kaleciyle. Atarsam artı 5 veriyor mu?
<laughs>
Yok, kaleciyle atmıyorum.
Kaleciyle 70 metre atacağız. Bak kumandayı bıraktım gençler, izliyoruz.
Al o zaman.
Ne?
Tamam. Hadi bay bay. Haydi görüşürüz. Sana puan farkı falan yok lan. Al artı bir puanını yeter. Al. Başka al sana futbol al. 4-0'mış yok. Ben istesem sana istediğim kadar gol atarım. Selamünaleyküm. Al sana puan farkı bu da.
Ya Günaycım bunu da yeme ya.
O 85 dakika konuştun lan. 85 dakika.
Emrecan, Schmeichel Süper Lig'de oynamıştı değil mi Galatasaray'da?
Hayır, o babasıydı.
<laughs> Ödüm kopuyor, alacağım. <laughs> Gençler ve Süper Lig Challenge'ı yine başarıyoruz, yine başarıyoruz.
Artı bir, artı birle sadece.
Süper Lig Challenge yine başardık. Kaybetsek 5 bingo yapacaktık. Ama gerekeni yapıyoruz gençler. Haydin bingoya. Ve gençler şu an Emrecan Armud'un örneklerini görüyorsunuz. Kardeşim kimi koruyorsun?
Nedved'i.
Abicim 5 bingo yapacakken kendin bingo yapıyorsun. Nasıl hissediyorsun?
Nedved'i koruyorum abim.
Gençler bence karıştırmadı. İki tane baba stoperinden birini silelim. Emrecan sağ stoper mi sol stoper mi?
Dur bir
Aa, sağ stoper mi sol stoper mi? O zaman ben söylüyorum.
Kur'an çarpsın karıştırdım bu arada. Kur'an çarpsın.
Tamam, sağ stoper mi sol stoper mi?
Sağ stoper.
O zaman sol stoper. Kem.
Yapma ya. Abi hepsi
Kem. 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 Kem.
çöpler ilerideydi.
Kem.
Herkes stoperdeydi.
Kim. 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 Kim.
Sağ stoperde Tevez var.
Oo lan lan o popo sallayana. Solda kim vardı?
Onu da söylemiyoruz maalesef.
Sağ şey Tevez'i silebilirsin onun yerine.
Tamam yok. Onun yerine zaten Bonucci takımın en iyi ikincisi.
Bonucci. Gençler Bonucci ya da Ferdinand diye söyledim. Bonucci.
Çok mu mutlu oldun? Ha, çok mutlu olduysan valla Ferdinand'ı sileyim.
Ay en bak Tevez'den sonra en sevineceğim stoperlerinden biriydi.
Tamam Ferdinand'ı siliyorum şu an sen mutlu ol diye. Daha çok mutlu ol diye.
Tamam sil abi.
Siliyorum hemen abi.
Bir de Nedved'i de şey Pavel Nedved'i de sil.
Onu da siliyorum. Hemen sen mutlu ol yeter ki abi.
Bir de Osimhen canımı sil.
Hemen onu da siliyorum.
Ama Osimhen'i gerçekten sil.
Tamam. Sildim.
Gençler buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kaleciye hangi düğmeyle geçiyoruz PlayStation'da yazın yorumlara. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.